Zeynep, şimdi senin tam da duymak istediğin şeyleri söyleyeceğim.
Efendim canım.
Hazır mısın?
Allah yapamıyorsun işte. Yapamıyorsun dedik kaç defa. Yok burada.
Neyi yapamıyorum ya?
Yapamıyorsun işte, romantik şeyler beceremiyorsun.
Öyle romantik falan şeyleri tamam, ay şavkı mavkı gibi şeyleri söylemiyorum. O değil zaten. Ben seni etkileyecek doğru cümleleri kuracağım şimdi ve bitecek olay.
Çok isteklisin.
İstekliyim ve hazırım. Hazır mısın? Bu sefer tavlayacağım seni.
Tamam hazırım. Tamam hadi bakayım.
Bak şimdi. Merhaba.
Merhaba.
Güzel, ben beni tanımanızı isterim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben futboldan tiksinirim.
Aa, Allah Allah.
Evet, hiç sevmem futbolu. Onun yerine eşimle alışveriş merkezine gidip alışveriş yapmaya bayılırım.
Ne diyorsunuz?
Tabii tabii. Eşimi takarım koluma. O dükkandan o dükkana, o dükkandan o dükkana. Gezmek, dolaşmak benim için büyük bir keyiftir.
Aa inanamıyorum ya. Bak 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 bak.
Ayrıca hanımefendi mutfaktan hiç çıkmam. Yemek pişirmek çok, çok büyük bir keyiftir benim için.
Çok keyifli.
Sabahtan akşama kadar ortalığı toplamak, silmek, süpürmek olsun.
<laughs>
Bayılırım yani.
Nasıl bir erkek bu anlayamadım.
İnanılmaz, inanılmaz bir erkek. İnanılmaz. Eve her akşam bir demet çiçekle gelirim. Çiçeği vazoya koyarım, onunla dertleşirim. Efendim ne söyleyeyim, elimden mobilya dergileri hiçbir zaman düşmez. Dikiş, nakış, biçki hepsi elimden gelir yani.
Aa yani inanılır gibi değilsiniz.
Evet. Öyleyimdir, öyleyimdir. Ayrıca çok hassas ve duygusalımdır. Yani romantik diziler seyrederken ağlarım. Akrabalarımla zaman geçirmeyi çok severim. Tabii tabii. Özellikle eşimin annesiyle zaman geçirmeye bayılırım.
Bir şey sorabilir miyim?
Ütü konusunda uzmanım, bahçe düzenleme konusunda profesyonelim, mükemmelim.
Sana size bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Siz gay misiniz?
Tövbe de, tövbe de ne biçim laf o be?
Yani görünüşte bir şeysi yok da arka arkaya tekrarlayınca insanın içine kurt düşmüyor değil.
Ulan kadın milletini memnun etmek ne zor kardeşim ya. Kendin gibi olunca öküz oluyorsun, senin istediklerini söyleyince de gay oluyorsun ya.
Yani ortasını bulacaksınız beyefendi.
Ama tanımam oyunu devam ediyor yani. İki de laf ne zaman bitti ki? Ömrümüz sizi tanımamakta geçiyor. Bu gece ne ki?
Ne dediniz beyefendi?
Ayın diyorum şavkı kaymış şavkı.